Gaziantep'te evinin önünde çay içtiği esnada mahallede çıkan kavgada rastgele ateşlenen mermilerin hedefi olan iki çocuk annesi kadın vurularak hayatını kaybetti. Olay merkez Şahinbey ilçesine bağlı Dumlupınar Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde yaşandı. İddiaya göre kırk iki yaşındaki Fatma K, evinin önünde çay içtiği sırada iki genç arasında başlayan sözlü tartışma silahlı kavgaya dönüştü. İki genç silahları çekerek birbirlerine kurşun yağdırırken iki çocuk annesi Küçük arada kaldı. Kavgada ateşlenen mermilerden iki tanesi kadının vücuduna isabet etti. Kadının yaralandığını gören iki genç olay yerinden kaçarak uzaklaşırken Küçük ağır yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekibi talihsiz kadını ilk müdahalenin ardından ambulansla özel bir hastaneye kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan Küçük, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay yerinde geniş çaplı güvenlik önlemi alan Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kaçan iki zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı.